Bu metindeki altı çizili ifadelerle ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Birinci ifadede bir sıfat bir ad tamlamasını nitelemiştir. Arkadaşlar, isimlere sorulacak ne sorusu belirtisiz isim tamlamasını buldurur. İsim tamlaması bulmak için soru yöneltilen isimlere tamlanan, bu sorunun yanıtı olan isimlere ise tamlayan denir arkadaşlar. Ayrıca belirtisiz isim tamlamalarının önlerine gelmiş sıfatlar bu tamlamaların herhangi bir ögesine değil bütününe yani tamamına ait olur. Öncelikle birinci ifadeye bakalım. Hindu inançları. Ne inançları? Hindu inançları. Burası ne sorusunu sorduğum için tamlanan Hindu sözcüğü tamlayan. Ayrıca bu tamlamayı ne sorusuyla bulduğum için burası bir belirtisiz isim tamlaması. Şimdi az önce dedik belirtisiz isim tamlamalarının önlerine gelen sıfatlar bu tamlamaların tamamına yani bütününe ait olur. Ayrıca isimlere sorulacak nasıl sorusu da niteleme sıfatlarını buldurur. Hemen bu tamlamaya sorumu soruyorum. Nasıl Hindu inançları? Geleneksel. Burası ne oldu? Niteleme sıfatı ve bu sıfat bu tamlamanın bütününe ait. Dolayısıyla A seçeneğindeki açıklama doğrudur. İkinci ifade tamlananı niteleme sıfatı almış belirtili isim tamlamasıdır. İsimlere sorulacak kimin ya da neyin sorularından biri belirtili isim tamlamasını buldurur. Ayrıca az önce söyledik, tamlama bulmak için soru yöneltilen isimlere tamlanan, bu sorunun yanıtı olan isimlere ise tamlayan denir. Hemen ifadeye bakalım. Hindistan'ın politik talepleri. Neyin talepleri? Hindistan'ın. Burası belirtili isim tamlaması. Talepleri sözcüğü tamlanan, Hindistan'ın sözcüğü tamlayan. Neyin sorusuyla bulduğum için burası belirtili isim tamlaması. Şimdi tamlanana sorumu soruyorum. Nasıl talepler? Politik. Burası ne oldu? Niteleme sıfatı ve neyin önüne gelmiş? Tamlananın. Dolayısıyla burada tamlananın sıfat almış belirtili isim tamlaması var. B seçeneğini de geçtim arkadaşlar. Üçüncü ifade kurallı birleşik sıfatla nitelenmiş belirtisiz ad tamlamasıdır. Öncelikle kurallı birleşik sıfatlar her zaman niteleme sıfatı olur. Kurallı birleşik sıfatlar şu yollarla oluşturulur. Birinci yolunu söyleyeceğim sadece. Bir sıfat tamlamasına, sıfat tamlaması sıfat ve isimden oluşur. Bunu unutmayalım. Ya lı eki, ya lık ya da sız eki getirilir. Daha sonra yeni bir isim getirilir ve şu birinci bölümün tamamı kurallı birleşik sıfat aynı zamanda niteleme sıfatı olur. Örnek verelim. İnsanlar isim. Nasıl insanlar? Çatık kaşlı, burası niteleme sıfatı. Nasıl kazanç? Birkaç aylık. Nasıl insanlar? Beş parasız. Gördüğünüz gibi birinci bölümlerin tamamı niteleme sıfatı. Bu sıfatlar iki sözcükten oluşuyor.
Ve ayrı yazılmış. Şimdi bu sıfatların ikinci sözcüklerinde gördüğünüz gibi sız, lık veya lı eki var. Bu ekleri kaldırdığımızda geriye kalan kısımlar sıfat tamlaması kaldığı için burası kurallı birleşik sıfattır. Çatık kaş, birkaç ay, beş para ifadeleri birer sıfat tamlaması. Şimdi böyle bir kurallı birleşik sıfatın bir belirtisiz isim tamlamasının önüne gelmesi isteniyor. Hemen bakalım. Yüzlerce yıllık İngiliz sömürgesi. Ne sömürgesi? İngiliz. Soru sorduğum sözcük tamlanan, cevap veren sözcük tamlayan arkadaşlar. İngiliz sömürgesi ne sorusuyla bulduğumuz belirtisiz isim tamlaması. Nasıl İngiliz sömürgesi? Yüzlerce yıllık. Burası bir niteleme sıfatı. Gördüğünüz gibi iki sözcükten oluşuyor ve sözcükler ayrı yazılmış. İkinci sözcükte lık eki var. Bunu kaldırıyorum. Geri kalan kısım sıfat tamlaması kalırsa bu bir kurallı birleşik sıfat olur. Hemen bakıyorum kaç yıl? Yüzlerce yıl. Burası bir sıfat tamlaması. Yani burada bir belirtisiz isim tamlamasının önüne gelmiş bir kurallı birleşik sıfat var. C seçeneğindeki açıklama doğrudur. Dördüncü ifade tamlananı belirtisiz ad tamlamasından oluşan zincirleme ad tamlamasıdır. Şimdi zincirleme isim tamlamaları en az 3 ismin birbirine tamlama ilgisiyle bağlanmasından oluşur. Ayrıca her zincirleme isim tamlamasının içerisinde birbirine tamlama ilgisiyle bağlanmış en az 2 isim tamlaması vardır. Bunların ikisi de belirtili, ikisi de belirtisiz, biri belirtili, biri belirtisiz olabilir. Hemen bakalım şimdi örneğimize. Gandhi'nin açlık grevleri. Kimin açlık grevleri? Gandhi'nin. Soru sorduğum kısım açlık grevleri tamlanan, cevap veren kısım tamlayan. Yani Gandhi'nin açlık grevleri kendi içerisinde bir belirtili isim tamlaması. Bunun tamlananı dikkat ederseniz iki sözcükten oluşuyor. Ne grevleri? Açlık. Burası da kendi içerisinde belirtisiz isim tamlaması. Dolayısıyla burada iç içe geçmiş iki isim tamlaması buldum. Burası zincirleme isim tamlaması oldu. Bunun tamlananı da kendi içerisinde belirtisiz isim tamlaması. Dolayısıyla buradaki açıklama da doğrudur. Beşinci ifade tamlananı türemiş ad olan sıfat tamlamasıdır. Şimdi ilham kaynağı sözcüğünde kaynağı sözcüğü türemiş bir sözcüktür. Bunun kökü kaynamaktır. Kaynamaktan kaynak olmuş, fiilden isme dönüşmüş. Ancak ilham kaynağı ifadesi bir sıfat tamlaması değil, belirtisiz isim tamlamasıdır. Ne kaynağı? İlham. Gördüğünüz gibi ne sorusuyla buldum. Burası bir isim tamlaması. Burada bir hata var. Bizim cevabımız E seçeneği olur arkadaşlar.